Görseli yüksek bu seviyede tabaklar yaptın. Dilini iyi pişmemiş. Biraz daha iyi pişebilirdi. Zencefili kullanmak ama zencefil o tuzlu, ince doğranmış salamura seviyesine getirmemiz gerekir. Bilirsin sushi'nin yanındakiler de çok ince doğranmış. Tartış fena değil, güzel. Ama senden daha iyi şeyler bekliyoruz bu tabakta.
Eda, eline sağlık. Dil olarak söylüyorum. Fakat bence daha
Problem yok.
İstediği kadar finale kadar tart yapabiliyorsun yani. Ama bu bence senin neredeyse tabaklama bir yok. Tartı var tabakta. Çünkü o tabaklama senin artistik tarafta, sanat tarafta görmek isteriz yani.
İleride.
Ki biliyoruz ki çok güzel. Mehmet Şef dediği gibi aslında senin tabaktaki en büyük problem dil. Dil ana konu olunca maalesef çok güzel bir şekilde pişiremedi. Bunu değerlendirerek sana verdiği puanı 5.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet Eda, tartında tuz eksiği var. Zencefil turşunu beğendim ben. Dil konusunda sert olduğuna katılmamak mümkün değil. O dilin çok daha yumuşak pişmesi lazımdı. Ama sosunu beğendim. Dilin pişse kötü bir tabak olmazdı ama
Evet.
dil buradaki en önemli ürünlerden biri. 6.
Sağ ol.
Eda, ilk turu 16,5 puanla bitiriyorsun.
Demek ki gençler çok iyi. Yani ben şok. Ben şok. Yani mumbar pişmemiş. Lastik. Yani çekiyorsun, çekiyorsun gelmiyor. Ona mumbar diyemiyorsun. Mumbar için dolgulu olan bağırsaktan aroma vermek istiyorsan kuru o koy ki biz o şeyi alalım. İkincisi kıkırdak çıktı. Özensizlik olarak sayıyoruz. Yani orada kıkırdak.
Yani evet gördüm, ben de gördüm. Kıyma makinesinden getirdim.
Kıkırdak zaten şey, biz bunu özensizlik olarak sayıyoruz. Yani sonuç olarak senin için performans yüksek mühim değil. Orada en iyi yaptığın şey ince değildi. O tabakta olmaması gereken bir de bağırsak var yani. 4.
Ya fikir olarak da aslında güzel olabilir ama tabii ki de ya teknik olarak da zaten bu arada Mehmet Şef dediği gibi yani onu sayılmaz ama bunu bu arada bir tane puan kesintisi yapılmaz yani. Bu sadece şey yani bir felsefesi yani. Ama aslında senin tabaktaki problem bağırsak çiğnemiyor. Bak az pişmiş bir konu çiğnemiyor, parçalıyor. Sen bunu bu arada
Ufak bir parça kestim ki bitecekti zaten.
ne kadar ufak ama ne kadar ufak.
Yani bir santim, 2 santim boyutunda.
Bu kadar çiğnemiyor. Ben senin parçasını hatta çiğnemiyor.
Baksana şu an dikeye koydum ama şöyle.
Çıkardık.
Ama işte bak teknik olarak doldurarak bağırsak ne yapıyor? Genişletiyor. Daha inceltiyor. Daha kolay bir şekilde pişirebiliyorsun. Sen doldurmadan aslında kendini rahat bırakıyor. Onu pişirmesi ben sana söyleyeyim 3 gün pişerse o yine çiğnemiyor.
Şöyle söyleyeyim. Bağırsağı karşınıza geldiğinde söylemedim. Aslında onun içi dolacak. Ama orada biraz daha o dili pişirmem gerekiyor. O dili pişirmeden içine koysam daha farklı bir şey olmayacaktı. Bu sefer zamandan ikiye böldüm. Bağırsağı oraya aldım. Dedim ki biraz pişsin en azından. Sonra içine doldururum. Bu sefer de bağırsak kendini sıkıyor zaten. O genişliğini bıraktığı için onu söylemedim. Şimdi söylüyorum. Genelde hatalarımı söylemiyorum ama aklımdaki o dille bağırsağı doldurup pişirdim.
Onun öyle olduğunu zaten gelir gelmez anladık yani. Kimse hiç o bağırsağı alıp böyle altına boş koydum demez. Biz bağırsağı niye dolduruyoruz? Danilo Şef'in dediği gibi başka türlü pişme ihtimali yok. Onu büyütüyorsun balon gibi. İçini dolduruyorsun, şişiriyorsun. O zaman pişiyor ve çekiyor.